Gülşen Çalışkan öldürüldü. Öldürülme sebebi aslında biraz ortada. Yani Gülşen Çalışkan Mardin Artuklu ilçesinde 18 Ocak'ta muhtar adaylığı belirlemesi nedeniyle iki aile arasında çıkan taşlı sopalı kavga sırasında başına gelen taş nedeniyle ağır yaralanmıştı. Olaydan 144 gün sonra tedavi gördüğü hastanenin yoğun bakım ünitesinde yaşamını yitirmişti. İbrahim Bey burada, hemen İbrahim Bey yayına alıyorum. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Gülşen Hanım sizin neyiniz oluyor? Önce onu soralım.
Efendim sesinizi güzel alamıyorum da.
Ha, şu an geliyor mu sesim?
Geliyor. Keşke kulaklıkları kullanabilseydim de ama.
Evet, yani artık telefonun sesini isterseniz biraz açmaya çalışın. Ben yine de sesimi sona kaldırdım şu an ama. Gülşen Hanım sizin neyiniz oluyor? Gülşen Çalışkan.
Kız kardeşim Mustafa Bey.
Kız kardeşiniz. Öncelikle başınız sağ olsun.
Sağ olasın.
Şimdi olayı sizden dinleyelim. Bir muhtar adayı belirleme olayında galiba bir kavga çıkmış, bir olay çıkmış. Bundan dolayı da başına bir taşla darbe yemiş. Yoğun bakımda 144 gün kalmış ve daha sonra hayatını kaybetmiş, yaşamı son bulmuş. Bu konuyla ilgili siz anlatır mısınız? Gülşen Çalışkan'a ne oldu?
Şurayı bir düzeltelim Mustafa Bey. Doğrudur. 31 Mart yerel seçimlerde 2024'te usulsüz oy taşıma sebebiyle yani Başkızıltepe ilçesinden köyümüze 256 adet nüfus olarak yani şahıs olarak ve 124 seçmen usulsüz olarak taşındılar.
Evet. Evet.
Bir adayın itirazı üzerine köyümüze kolluk kuvvetleri geldi. Ve o esnada Acar ve Çalışkan ailesi arasına kavga çıktı. Kavgayı ayırmaya çalışan kız kardeşim Gülşen Çalışkan, muhtar adayı olan Muhittin Acar tarafından sopayla kafasına vurularak ağır yaralandı. Taş değil, sopayla vuruldu Mustafa Bey.
Ha, sopayla. Yani aslında yani orada bir arbede içerisinde değil de daha çok şey oldu. Yani bilerek mi yapıldı? Bilerek mi o sopa vuruldu?
Aynen aynen. Bak kendi ifadesinde de daha yeni onun ifadesini 3-4 tane ifadesi var. Diyor zaten aramızda çok önceden husumet var diyor. Muhtarlıktan dolayı. 30-40 yıla dayalıdır bu.
Peki o şahsın ismi neydi?
Muhittin Acar.
Peki Muhittin Acar şu an tutuklu mu, serbest mi?
Muhittin Acar. Bak 18 Ocak 2024'te olayımız oldu. 21 Ocak 2024'te savcılık karşısına çıkıyor. Savcı Bey 81. maddeden kasten öldürmeden onu tutukluyor. Sulh ceza hakimliğine sevk ediyor. Sulh ceza hakimi diyor tutuklama ağırdır. Haftanın 3 günü adli kontrol şartı ve yurt dışı yasağıyla serbest bırakıyor.
Tamam da kadın öldü ama.
Efendim?
Kadın öldü. Yani birini öldürmek de adli kontrol şartı mı oluyor artık?
Kadın, kız kardeşim bak hastanede bilinci açıkken, şuur yerindeyken kendi ismini söylüyor. Bak beni vuran kişi Muhittin Acar. Ve durumu ağırlaşırken beyin ameliyatı geçirdi. Tekrardan bir ay sonra tekrardan ikinci bir beyin ameliyatı gerçekleşti. 144 gün kız kardeşim komada kaldı. Yoğun bakımda. 8 Haziran 2024'te vefat gerçekleşti. Tekrardan Savcı Bey Muhittin Acar ve beraberinde 4 kişi daha alıyor. Aralarından sadece Muhittin Acar'ı tutukluyor. Sadece Muhittin Acar'ı. Diğerlerine adli kontrol şartı. Bu ne kadar sürüyor? 20 Eylül'e kadar. 8 Haziran 2024'te kardeşim vefat ediyor. Savcı Bey onu tutukluyor. Muhittin Acar ekonomik açıdan çok zengin biri olduğu için o dönemin ilçe jandarma komutanı olan zaten ifadelerinde de söylüyor diyor. Ben Muhittin Acar'ı tanıyorum diyor. Acarlardan 3 kişiyi tanıyorum. Kız kardeşim vefat ettiğinde o şahıs senelik iznindeydi. Senelik iznindeydi. Ve vefatından sonra araya çok kanaat önderleri gidip geldi barış için. Sonradan Sayın Valimiz, İl Jandarma Komutanımız ve İl Müftümüz, onlar da ayrıyeten bir heyet kurdu. Bir barış süreci vardı.
Evet.
Bunlar ne yaptı? Kalktılar, o ilçe jandarma komutanı tanık olarak gösterdiler. Dediler ki zaten ortada bir barış süreci var, barış olacak, kimse kurcalamayacak. Bakın, Allah şahidimdir ağzından bir
Şimdi şöyle bir şey var. Bakın İbrahim Bey, tabii ki barış süreci olabilir. Ben de şimdi o bölgeden biriyim. Kan davaları oluyor. Sonra aileleri barıştırıyorlar falan ama barışırsanız da burada biri ölmüş ve dolayısıyla öldüren kişi de belliyse, ölmeden önce de Gülşen Hanım bunun adını verdiyse bu tutuklu yargılanmalı zaten.
işte Mustafa Bey zaten tek amacımız budur. Bak kız kardeşimin ifadesi dikkate alınmadı. Kolluk kuvvetlerinin elinde iki tane sopa olduğuna dair bak kolluk kuvvetlerinin tutanaklarında mevcuttur. Diyor ki Muhittin Acar'ın elinde iki tane tahta sopa aldık. Ama ne yapmış? Oraya ona bir güzellik yapmış. Diyor rızaen birinde diyor rızaen bize teslim etti. Rızaen.
Ha, yani bu kurtarır mı yani bu işi? Rızaen de teslim etse bunu kurtarır mı yani? Sonuçta öldürmüş.
Bunun parmak izi var. Bunun efendime söyleyeyim video görüntüleri var. Bak bende videolar var, size göndermiştim. Yanılmıyorsam size göndermişim. Kolluk kuvvetlerinin arasından kendini çekiştiriyor mesela.
Şöyle bakayım, videolar bende inmemiş videolar da. Görünmüyor bende. Ha, görseller var evet. Ya tabii haber görüntüleri, onları kullanamıyorum da.
Var, var. Ben video da gönderdim. WhatsApp'tan yanılmıyorsam video göndermiştim size Mustafa Bey. Birinde mesela 141. saniyede bak bir video 1 dakika 41 saniye 6. saniyede resmen görünüyor. Askerlerin arasında kendini çekiştiriyor.
Vallahi çok garip. Biraz sizden dinleyelim biz olayı. Başka bir gün de yine sesi de böyle iyi kurduğumuz bir gün daha detaylı bu konuyu ele alalım. Şimdilik birazcık
Beklerim Mustafa Bey. Tek amacım, bakın inanın. Tek amacım sadece gençlerimizi bu beladan uzak tutmak, herkes kendi adaletini sağlamamak için. İkincisi, hiç kimse devletten büyük değildir. Birisinin parası oldu mu birini mi öldürecek Mustafa Bey?
Aynen öyle. Yo, çok haklısınız bu konuda. Yani siz diyorsunuz ki ya biz bu bölgede, ya o bölgeyi de biliyoruz maalesef, sonra insanlar kendi adaletinin peşine düşüyorlar. Yani bir kan davası, başka bir olay çıkmasın, en azından adalet yerini bulsun ki herkes bir rahatlasın diyorsunuz aslında.
İnanın bak, inanın. Yani kalmadı kanaat önderi gelmedi. Araya milletvekilleri girdi. Sayın Valimiz iki kere elinizi illeki uzatacaksınız. Hay hay dedik. Ama ortada ne çıkıyor biliyor musunuz Mustafa Bey? Davayı geri çekeceksiniz. Ya Allah'tan reva mıdır? Vicdanınız rahat mı? Ortada bir insan hayatı vardır. Adalet mi sağlanır?
Kesinlikle. Kardeşiniz kaç yaşındaydı?
50 yaşındaydı Mustafa Bey. Vefat ettiğinde 50 yaşındaydı. 74 doğumlu.
Daha gençmiş ya.
Bekar ve aile reisiydi. Bak 3 eve bakan bir aile reisiydi. Kendini kardeşlerimin çocuklarına feda etmişti. Yani onları büyüttü, evlendirdi. Hem analık hem babalık yaptı onlara.
Kardeşinize ne olmuştu? Neden o baktı onlara?
Efendim?
Kardeşine ne olmuştu ki? Neden o baktı?
Büyük abim olan iki evli. İstanbul'a gitti. Diğer hanımı burada kaldı, Mardin'de. Ve 20 sene çocuklarına bakmıyordu. Arada bir geliyordu, bakıyordu. Arada bir. Ne yaptı? Onlara hem analık hem babalık yaptı. Buranın örf ve adetleri vardır Mustafa Bey. Hasta ziyareti olur, taziye ziyareti. Ben yurt dışına çalışan bir şoför adamım. Evde değilken sırtım yere gelmez diye biliyordum. Arkamda kız kardeşim var yani. Eksik kalmaz yani.
Allah rahmet eylesin. Yani bilirim tabii böyle, benim annem de böyledir.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yani yönetici bir kadındır. Ve doğuda böyle insanların olması da iyi.
Bakınız ve halen olaydan 18 ay, bak 19. aydan da gün aldık. 19. günde aldık olaydan. 13 ayı da geçti vefatından. Hala iddianame hazırlanmamış.
Evet.
Dün avukatımla görüştüm. Evvelki gündü pardon. Avukat bey dedim ne aşamadayız, yanlış bir şey söylemeyelim. Aslında o kadar söyleyecek bir şey var ki Mustafa Bey. Şöyle kısa bir sürede sığdırmak mümkün değildir. Sadece belgelerle ben konuşuyorum. Kolluk kuvvetinde, hastanede ve savcılıktan çıkan ifadelerle konuşuyorum. 24.11.2024'ten bu yana hiçbir işlem yapılmamış. Hiçbir işlem.
Aslında bundan ders çıkarmamız gerekiyor. Çünkü son günlerde işlediğimiz Ayşe Tokyaz cinayeti var. Eski bir polis memurunun işlediği bir cinayet. Ve yine Diyarbakır'da, evet, yani Diyarbakır'da ilk cinayetini işleyen adam eğer onun iddianamesi 10 gün önce değil de cinayetin işlendiği yıl hazırlanmış olsaydı o adam tutuklu olacaktı.
İzliyorum, her zaman izliyorum.
Bugün Ayşe ölmeyecekti. Ama maalesef savcının ihmali yüzünden, buradan açık açık söylüyorum. Bugün de ifade vermeye gideceğim yayından sonra zaten. Ve savcının açık ihmali yüzünden bir genç kız daha öldü. Bunun sorumlusu bedelini ödemeli. Kusura bakmasın, soruşturma yapılmalı. Aynı şey burada da mı yapacaklar?
Şimdi şunu söylemek istiyorum Mustafa Bey. Lafınızı kestim, özür dilerim. Bakın, benim savcıyla hakime karşı hiçbir şeyim yok yani. Ama adaleti yanıltan bak, o ilçe jandarma komutanı makamı göz önünde bulundurmuşlar bak. Bir ilçe jandarma komutanıdır.
Evet.
Olaydan çok daha sonra bak, kız kardeşim yaralandıktan sonra köye geliyor ve tamamen videolara bakarak 7 ay sonra onu tanık gösteriyorlar. Muhittin Acar cezaevindeyken bir dilekçe yazıyor. 31.7.2021'de 24'te gidip ifade veriyor. Ondan 2 gün sonra o ifadeyle 02.08.2024'te sulh cezaya itirazda bulunuyorlar. Sulh ceza devam diyor. Tutukluluk halinin devamına o şeyler tespittir diyor. Kuvvetli suç gösteriyor diyor. 9. ayın 20'sinde tekrardan Asliye Ceza Mahkemesi'ne başvuruyorlar ve orada Asliye Ceza Hakimi onu serbest bırakıyor. Adli kontrol şartıyla. Adaleti yanıltmışlar yani sonuçta.
Evet, ben şurada kaldım şu an. Yani ilçe jandarma komutanı olay yerinde orada değildi ama oradaymış gibi bir tanıklık mı yaptı?
Aynen olaydan sonra olay çünkü olayda 10 kişi yaralandı. Tablo ortaya çıktıktan sonra demek ki oradaki komutanlar ona da haber veriyorlar. Olaydan sonra geliyor. Yani olay tamamen bitmişti.
Ya. Bu tanıklık sonucunda mı bu Muhittin Acar isimli şahıs serbest bırakıldı ya da?
Aynen göz önünde bulundurmuştur ya. Hakim şeyinde kararında diyor ifadesinden anlaşılan jandarma komutanı olarak bilinen Aydın Aktaş yani onun ifadesine dayanarak onu serbest bırakıldı.
Evet.
Hem Aydın Aktaş'ın ifadesi var yanında, hem Muharrem bir tane de Astsubay Karakolu var.
Tuhaf yani gerçekten.
Her ikisi de yani bize bağlı olan değil.
Çünkü zaten
Bak birisi ilçe jandarmadır, diğeri de takviye olarak geldi. Oğuzkay aramızda 20 kilometre var. Benimle 20 kilometre olan bir konu beni hiç rüyasında görmeyen adam. O karabalığın içinde sen nasıl Muhittin Acar'ı tanıdın? Elinde ne taş ne sopa var. Peki o jandarma elinden alan iki tane jandarma tutanağı onlar havada mı yazmış onu?
O ifadeleri atabilirim size.
Yani gelip ben gördüm. Onları da atarsanız sevinirim. Siz ifadeleri de bütün şeyleri atın. Ben bir gün okuyayım üstüne. Ama böyle sağlıklı bir yayın yapabileceğimiz, sesin iyi olduğu bir yayın uzun uzun yapalım sizinle.
Tamam Mustafa Bey, tamam. Ben ne belge varsa elimde atacağım.
Tamam.
Zan altında kalmayın yani demek istiyorum.
Evet. Evet.
Belge dışında hiçbir şey söylemiyorum ben.
Aynen, çünkü artık ben de yani düzenli ifade verdiğim için yaptığım yayınlardan dolayı en azından elimde bilgiler olsun, belgeler olsun ki ona göre ben de savunayım. Ama burada tabii ki önemli olan bir kadın katledilmiş ve bu kadının faili dışarıda gezmemeli, iddianame hazırlanmalı ve gereken cezayı almalı. Çünkü cezasızlık bu olayları daha fazla arttırıyor. Cezasızlık algısı.
Bakın Allah şahidimdir. Aranmayan yer kalmadı bak. Ne kadar TV kanalı varsa hepsini aradım. Allah razı olsun. 3 tane TV kanalı yayınladı, dönüş yaptılar. Ne kadar sivil toplum kurumu varsa aradım. Adalet Bakanlığı'nı aradım, dedim gerekirse müfettiş gönderin. Aile ve Sosyal Hizmetlerini aradım, dedim taraf olun. Bana dedikleri şey onlar da haklı diyor. Dosya açılırsa biz taraf oluruz. Ama maalesef şu anda elim kolum bağlı. İddianame hazırlanmadıktan sonra diyor sana ne yapabiliriz diyor.
Doğru, iddianame hazırlandıktan sonra süreç başlıyor, yargılama süreci başlıyor. Çünkü iddianame ortada yok hala. Yani 18 ay geçmiş, 19. aya giriyor ve iddianame yok. Yani sayın savcımıza saygılarımızı iletiyoruz ama tamam savcılar da değişti gerçi, tayin dönemi. En azından yeni savcıdan talebimiz bu olsun eğer değiştiyse. Lütfen artık hazırlayın, 19 ay geçmiş. Yani zahmet edin, yani böyle bir birkaç gününüzü verseniz olayı çözersiniz zaten.
Mustafa Bey şöyle bir konu var bak. Ben sürekli bu olayın içinde olduğum için artık takip ediyorum. Nerede nerede bir olay olduysa hep takipçisi oluyorum. Olayımızdan sonra Mardin Artuklu'da maalesef bu bölgenin şeyi değişmiyor. 4 tane ölümlü olay oldu. 4 tane. Her dördünün dosyası da açıldı bak. 2 tanesi sonuçlandı. Birisi eşe karşıydı. Eşe karşıydı, sonuçlandı. Diğerlerin ikinci ve üçüncü duruşmaları oldu. Bak bizim olaydan sonra diyorum. Aynı Artuklu ilçesinde.
Evet. Yani tuhaf işte, bazı şeyler kaplumbağa hızında ilerliyor. Bazen adalet. Maalesef birileri tarafından yavaşlatılıyor da olabilir. Tabii bunların hepsi iddia. Ama benim çok şaşırdığım konu ilçe jandarma komutanının olayda olmamasına rağmen varmış gibi tanıklık yapması beni gerçekten çok şaşırtan bir olay. Bunu detaylı araştıracağım.
Menfaat karşılığı bak. Menfaat karşılığı diyelim buna Mustafa Bey. Menfaat her şeyi yapar. Ve ona demişler ki bu ifade doğrultusunda çıkacak.
Peki şüpheliyle arası çok iyi mi yani?
Kimse kurcala, zaten ortada bir süreç vardır, bir barış süreci vardır. Ve olay kapatılacak.
Peki bunun karşılığında bu barış sürecinde size para teklif ettiler mi? Şu kadar para verelim, konuyu kapatın, davayı geri çekin diye.
Şöyle bir durum oldu bak. O zaman ben olaya müdahil değilim. Hep hastahane sürecindeyken 144 günde sabahleyin saat 6.30'da yoğun bakıma gidiyordum. Saat 9'da geliyordum. Kimseyi görmüyordum. Aile büyüklerimiz vardı. Ve onların kurduğu bir heyet onlara onay verdiler tabii ki. Dedi kayıtsız şartsız bize onay vereceksiniz, bu olayı kapatacağız. Tamam. Bir hafta kadar sürdü o olay. Bak o barış süreci. Ortaya ne çıktı biliyor musunuz?
Evet.
Muhtarlığı devredecek.
Hmm.
Katil zanlısı köyden kalkacak. Bak buranın örf adetleri budur yani.
Evet.
Diğeri üçüncüsü neydi? Kan parası değil de 5 aylık zarfta hastane masrafı adına aldığında 3 milyonluk bir rakam çıktı bak. Hastane adına.
Yani,
Halbuki o kan parasıdır.
evet.
Şunu küçük bir çocuğa sorsanız da bilir.
Tabii canım, kan parası bu yani. Biz o bölgede yaşadık.
Yani bizim gönlümüzü şey etmemeleri için bu kan parası değil de hastane masrafıdır.
Ben 18 yaşıma kadar oradaydım yani.
Ama davayı geri çekelim, biz davayı geri çekmeyeceğiz. Ve o olay olmadı. Çok şükür ki olmadı. Çok şükür ki olmadı. Yani gene de araya kanaat önderleri geliyor. Ortada diyor davayı geri çekeceksiniz. Bakın Allah şahidimdir.
Kanaat önderlerinin buradaki amacı ne?
Daha dün de iki grup daha geldi.
Yani zengini korumak mı?
Daha dün iki grup daha geldi.
Şimdi bu kanaat önderlerinin görevi, şimdi kanaat önderinin görevi adaleti sağlamak için destek olmak mı yoksa güçlünün yanında durup onu aklamak mı?
Biz yolu kapattık. Güçlünün yanında durdular bakın. Güçlünün yanında durdular Mustafa Bey.
Evet.
Ben bunu size söyleyeyim.
Maalesef öyle, biliyor musunuz? O aksakallı dedelerimiz, kanaat önderlerimiz toplanıyorlar. Güçlüyü affet diyorlar. Ya kardeşim bu adam cezasını çekecek, hapse girecek. Hapse girecek, cezasını çekecek. Ben de diğer ailesini affedeceğim. Diğer ailesiyle bir husumet yaşamayacağım. Olay bu kadar basit.
Bakın sana diyorum ya, Allah şahidimdir. Tek amacım, tek amacım. İlk başta gençlerin, bak şu anda ben oğlumu il dışında tutuyorum bak. İnşaatlarda çalışıyor. Mardin'de iş yok. Sadece karşılaşmamaları için. Gençlere ses geçiremiyorsun, söz geçiremiyorsun.
Evet.
Kendi adaletimizi sağlamamak için önce sayın devlet büyüklerimizden sesimizi duyurmak istiyorum. Bir an önce bu dosyanın takipçisi olsunlar. Bu sessizlik kime yarıyor? Ve ikincisi, hiç kimse devletten büyük değildir diye kanıtlamak istiyorum. Olayı Mardin dışında taşımak istiyorum bak. Bütün Türkiye'ye duyurmak istiyorum.
Yani biz elimizden geleni bu konuda yapmaya çalışacağız adaletin sağlanması için. Yani katkımız olabilirse ne mutlu bize. Diğer arkadaşlarımızla da inşallah yaparız.
Allah razı olsun.
O zaman İbrahim Bey şöyle yapalım. Sizi En kısa zamanda tekrar daha sağlıklı bir yayın, yani sesimizi daha rahat duyabildiğimiz bir yayın ve sizin de göndereceğiniz belgelerle birlikte tekrar konuşalım, bir yayın daha gerçekleştirelim.
Gözüm başımla ben. WhatsApp'tan ne varsa elimde size göndereyim Mustafa Bey.
Tamamdır. Tamam. Çok teşekkür ederim. Buyurun son sözünüzü söyleyin, böyle uğurlayalım.
Ben teşekkür ederim yayına aldığınız için, sesimiz olduğunuz için.
İnşallah daha fazla ve Gülşen Çalışkan'ın adaleti sağlanana kadar burada yayın yapacağımızın sözünü verelim size.
Allah razı olsun. Bakın dün mesela Allah bin kere onlardan Yasemin Minguzi, Ahmet'in annesi.
Evet.
Bakırköy Meydanı'nda bir oturma eylemi. Kız kardeşimin ismi de orada geçiyor bak.
Evet.
Bugün akşam tekrardan orada duracaklar. Keşke oraya gitme imkanım olsaydı. Daha çok sesimizi duyurabilseydik.
Mardin'desiniz değil mi şu an? Şu an Mardin'desiniz.
Mardin'deyim, evet.
O zaman kalbiniz orada zaten. Öyle diyelim. Tekrar başınız sağ olsun.
WhatsApp grubu mağdur aileler diye WhatsApp grubu kurmuşlar Mustafa Bey.
Evet, maalesef onu Tanju Bey'den de birçok insandan da duyduk. Ne kadar acı verici, yani mağdur aileler WhatsApp grubu. Keşke mutlu aileler WhatsApp grubu olsaydı o. Daha keyifli olurdu. Ama mağdur aileler, herkes acısını orada paylaşıyor. Elinizden geldiğince. Yani başınız sağ olsun tekrardan. Umarım adalet yerini bulur ve vicdanlar rahatlar diyelim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah sizin gibi insanların sayesinde.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Mustafa Bey.
Evet değerli dostlar, yani Gülşen Çalışkan Mardin Artuklu'da işte bir arbede sonucunda aslında bile bile kasten ve bunu da söylüyor, ben bunu kasten yaptım diyerek sopayla başından darbe alıyor ve 144 gün yoğun bakımda kalıyor. Entübe şekilde bildiğim kadarıyla ve daha sonra yaşamına son veriliyor. Yaklaşık 18 aydır da bir iddianame hazırlanmamış. Buradaki en kritik konu muhtemelen şudur: İlçe Jandarma Komutanı'nın olay esnasında orada olmamasına rağmen oradaymış gibi beyanda bulunarak katili kurtarma çabası. Daha sonra şimdi Güneydoğu'da yaşayanlar bilir ama bir barış toplantısı yapılır. Bu kan davasına dönüşmesin, kimse intikamını almasın diye büyükler araya girerler ve barış toplantısı yaparlar ama ben o barış toplantısının hiçbirine inanmam. Niye biliyor musunuz? Hepsi güçlünün yanında yer alırlar. Yani parası olan bir onları bulur ve getirir ve onlar da parası olandan yana bu karar verirler. İşte burada ne diyorlar mesela? Halbuki barış görüşmesini yapan o büyüklerin toplanıp şunu demesi gerekiyordu. Evet, bu kadını bu adam suçsuz yere katletti ve dolayısıyla bu adam gidecek, suçunu itiraf edecek, cezasını çekecek ve yatacak. Geriye kalanla da barış imzalanacak, yani barış sözü verilecek. Geriye kalana, yani o katil Muhittin ya şüpheli Muhittin Acar'ın ailesine dokunulmayacak ve bir daha kimseye bir kan davasına dönüştürüp bir kavgaya bunu erdirmeyecek. Ve aynı zamanda da Muhittin Acar'ın ailesi de köyden ya da mahalleden, ilçe ise ilçeden taşınacak gibi kararlar verilmesi gerekiyor normalde, ama öyle yapmak yerine siz bu adam serbest kalacak, size de 3 milyon verelim, bu konuyu kapatın diyorlar. Niye? Çünkü zenginin parası maalesef fakirin duasından daha önemli.